Merhaba arkadaşlar. Bir yıl önce, çok değil, sadece bir yıl önce hiçbirimizin tahayyül dahi edemeyeceği bir safhadan geçiyoruz. Sınırlar kapatılıyor, fabrikalar, okullar kapatılıyor ve sokağa çıkma yasakları getiriliyor. Bazen acaba bilim kurgu filmlerinde birer figüran mıyız diye düşünmeden edemiyorum. Siz de Almanya sınırları ne zaman açacak, işlemler ne zaman normale dönecek, ne zaman normal bir şekilde istisnai durumlardan faydalanmadan Almanya'ya seyahat için gidebilirim, dil kursuna gidebilirim diye soruyorsunuz. Bir gelişme var mı diye soruyorsunuz ya da tahminimi soruyorsunuz. Genel hava üzerine size biraz bilgi vermek istiyorum. Ayrıca daha önce tahminimi söylediğim bir video yapmıştım. Kaçıran arkadaşlar için tekrarlamak istiyorum. Mehr als viertausend Neuinfektionen demiş. sekiz Ekim iki bin yirmiden bir haber. Nisan'dan sonra bir gün içinde olan en fazla günlük enfeksiyon sayısından bahsediyor. Robert Koch Enstitüsü'nü biliyorsunuz. yüz bin nüfusa karşı ortalama elli yeni enfeksiyonu geçerse bir bölge, orası riskli bölge olarak tanımlanıyordu biliyorsunuz. bir Mart'tan beri Almanya'daki gelişmeyi görüyorsunuz. Yeni vakalarda artış var ve bu da yedi günlük ortalama sieben Tage Mittelwert demiş. Vaka sayısı, yani Almanya'da dokuz on iki bin yirmide vaka sayısı ortalama dört bin beş yüz elli dört olmuş. Son yedi günlük ortalamadan bahsediyoruz. Riskli bölge olarak tanımlanabilmesi için ne olması gerekiyor? Daha önce yaptığım bir videoda anlatmıştım. yüz bin nüfusa karşı son yedi günde ortalama elli yeni vaka demiştik. En fazla vaka sayısı Cloppenburg'daymış. Gördüğünüz gibi seksen diyor. Berlin'de yine elli dört gibi vaka sayıları değişiyor. Kırmızı olanlar vaka sayısının en fazla olduğu bölgeler. Almanya'nın bazı bölgelerine Robert Koch Enstitüsü'nün tanımına göre aslında riskli listesine alabiliriz. on Ekim iki bin yirmideki grafiği görüyorsunuz. Robert Koch Enstitüsü grafiğini görüyorsunuz. Almanya'da yirmi üç bölgenin elli çizgisini aştığını belirtmiş bir başka haberde. Handelsblatt'ta Madrid droht Ausgangssperre demiş. Sokağa çıkış yasağı olmayacak demişlerdi. Sınırlar kapatılmayacak demişlerdi. Ama İspanya yine durumu kontrol altına alabilmek için sokağa çıkış yasağı getirmek istiyormuş. Fransa'da da günlük vaka sayısı bildiğim kadarıyla yirmi bini aştı. O yüzden Paris'in tekrar girilmez bölge ilan edilebileceğini söylüyorlar ya da yirmi dört saat olmasa da bazı zamanlarda sokağa çıkış yasağının getirilebileceğini söylüyorlar.
Böyle durumda Avrupa Birliği kendi içinde sınırları kapatır mı sorusu tekrar oluşuyor. İlk verdiğimiz tepki biraz fazla oldu. İkinci dalga gelirse aynı tepkiyi vermeyeceğiz. Çünkü hem o zaman tecrübemiz yoktu hem hazırlıklı değildik diyorlar ama anladığım kadarıyla aynı tepkiyi yine verebilirler. Vermeyeceğiz diyorlar ama vaka sayıları öyle artıyor ki ya da medyada öyle anlatılıyor ki ister istemez acaba yılın ilk aylarında yaşadığımız kontrolsüz gelişmeleri tekrar yaşar mıyız diye düşünmeden edemiyoruz. D L F'de, Almanya'nın resmi radyosunda on Ekim'de şöyle bir şey yayınlanmış. Riskli bölgelerden gelenlerin otellerde kalması yasaklansın diyorlar bazıları. Özellikle Almanya'nın büyük şehirlerinde daha keskin önlemler alınmalı ve otellerin bu bölgelerden gelen insanları kabul etmesi yasaklanmalı diyorlar. Alman Hotel und Gaststättenverband, Alman Otelciler Birliği bu tür haberleri eleştiriyor. Krize karşı ya da tehlikeye karşı, riske karşı alınan önlemleri nispeten ağır bulduklarını söylüyorlar. Gelişmelerin nasıl olacağını hep birlikte göreceğiz ama ikinci dalga aslında başladı denilebilir ve Avrupa Birliği belki kendi içinde tekrar sınırları kapatacak. Her ne kadar kapatmayacağız deseler de doğrusu ben sıkıştıklarında her şeyi yapacaklarına inanıyorum. Daha önce bir videoda üstü kapalı da olsa size tavsiyelerde bulunmuştum. Bu kış Almanya'nın sınırlarını açacağını sanmıyorum. Konsolosluk işlemlerinin de normale döneceğini sanmıyorum. O yüzden istisnai durumlardan faydalanabilme imkanınız varsa işlemleri başlatmanızı tavsiye ederim. İstisnai durumda değilseniz maalesef yapacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Sabırlı olmamız gereken bir safhadan geçiyoruz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.